Abla hadi oyun oynayalım.
Tamam oynayalım. Hey sen de kimsin? Hey ne yapıyorsun? Bırak kardeşimi hey. Kardeşim gitti.
Hey kapatma beni. Bırak ne yapıyorsun? Hey sesimi duyan var mı? Nereden çıktı bu korsan ya?
Nisa'yı kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi? Kardeşimi kaçırdılar diyorum sana.
Ne yapayım?
Kardeşimi kaçırdılar diyorum. Bana yardım etmelisin.
Ne yapacağım ben şimdi burada ya? Kim beni kaçırdı? O kimdi? Oo, iyi ki telefonumu yanıma almışım.
Bana yardım et Muzaffer. Telefonum çalıyor. Alo?
Abla.
Neredesin?
Abla burası. Hey telefonumu ver.
Korsan. Ah korsan, şimdi sen görürsün. Minecraft.
Hey, buraya bak.
Minecraft sen mi konuştun?
Evet, ben konuştum.
Nisa kaçırıldı, nerede?
Onu yalnızca dondurmacı Ruth bilir.
Dondurmacı Ruth nerede ya?
300 metre ileride.
Karesin ama kafanda çalışıyormuş ha.
Al bu silaha, ihtiyacın olacak.
Vay. Nasıl çalışıyor bu? Wow. Bu çok iyi. Çok iyi. Hadi Nisa'yı kurtaralım.
Karnım acıktı ya. Aa, çadırın içinde de cips varmış. Yiyeyim de karnım doysun biraz.
Nerede bu Nisa? Aa, burada olabilir. Ne yapacağım ya? Of. Kapı açılmıyor. Buranın bir kartı olmalı. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet, buralarda olabilir. Buralarda olması lazım. Nerede burada? Oo, ayıcık kardeş.
Adın ne senin? Sen nasıl düştün buraya? Sen de mi o korsan kaçırdı? Çok korkunç o değil mi?
Ver şunu, ver şunu ayıcık kardeş. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Kartı okutalım. Aa, açıldı. Hadi girelim şimdi. Sen nesin ya? O neydi ya, buz gibi dev gibi. Şimdi sen görürsün. Eriteceğim seni oğlum. İndireceğim seni. Aa! Bitireceğim seni. Kurtaracağım kardeşimi.
İşte erittim seni. Vay, nasıl erimiş? Kardeşim hangi kapıda?
Kardeşinin yerini maymun bilir. Git maymuna sor.
Maymun mu? Aa, burada bir kart var. Maymuna giden yol bu karttan mı geçiyor? Bekle kardeşim, kurtaracağım seni, az kaldı. Açıldı. Köpüğü bitmiş. Kardeşim nerede? Söyle hemen. Köpüğü bitmiş, olamaz. Ya bir de oynuyor ya. Şimdi sen görürsün.
Bu ne yapıyor ya? Hadi gel, gel hadi, gel, gel, gelsene.
Bunda su var mı? Aa, biraz var. Seni de eritelim hadi.
Hayır dur, suya alerjim var.
Islanıyorsun.
Yapma şunu, hayır.
Aa, eridi. Maymun nerede? Maymunun yerini söyle. Maymun neredesin? Maymun neredesin? Buralarda bir yerde olmalı. Aa, buldum. Maymun, bak sana hediye getirdim. Bana yardım etmelisin. Bana Nisan yerini söylemelisin. Lütfen, Nisa nerede?
Nisa korsan ülkesinde, dikkat et.
Tamam, anladım. Şimdi hemen onun yanına giderek Nisa'yı kurtarmalıyım. Evet, sanırım büyücünün odası burası. Aa, bir tabanca. Hayır büyücü. Anladım, sana işlemiyor bu. Şimdi sen görürsün. Ne diyorsun lan?
Babayı, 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 kumbahayı, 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 hey, hey, hey.
Ne diyorsun lan sen? Demek öyle. Şimdi sana Türk işi yapacağım. Ay, sen de kimsin be?
Burada bir yerde korsanlar diyarı varmış. Nerede sen biliyor musun? Bu arada sen kimsin ya?
Hiç sorma, benim de kardeşimi kaçırdılar, onu arıyorum.
İyi de oraya böyle lafla falan giremezsin ki. Bende kart var ama bende.
Kanka, o kartı bana vermen lazım. Oraya girmen lazım.
Şapkamdan çıkarmam lazım ya. Cebimde değil, şapkamın içinde.
E şapkandan çıkar da ver.
Tamam güzel kız, senin için vereceğim. Çekil şöyle geriye. Geriye çık.
Ne yapıyorsun lan?
Kart geliyor ve geldi. İşte bununla gireceksin oraya.
O ne lan?
E kart.
Sen elindekine bir baksana.
Bu ne lan?
Hadi kartı ver, kartı ver.
Fare içime girmiş.
Hadi çabuk çabuk.
Habala habala hop, dumbala dumbala hop, habala habala hop, dumbala dumbala hop. Vallahi kart yok.
Kafanda ya.
Kafamda mı?
Ver şunu ver.
Bedavadan verdik kartı.
Aa cadı sen kimsin?
Ben cadıyım, sen kimsin?
Şimdi seni yok edeceğim. Bu çalışmıyor. Heh.
Kahretsin, kaybettim.
Yaşasın, kazandım. Hadi gidelim. Aa buldum seni kardeşim. Açıldı. Aa korsan buradasın.
Abla buldun beni.
Nisa bekle, kurtaracağım seni.
Demek geldin sonunda. Geleceğini biliyordum.
Şuna bak ya, gözü yok, gözlük takıyor.
Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana.
Doğru söylüyorsun. Seni nasıl yeneceğimi biliyorum. Bak burada ne var?
Vay anasını, sen de ne kirli çıkıymışsın be. Nereden buldun bu kadar parayı?
Vay abla paraya bak.
Al bu paraları ver kardeşime.
Abla ne yapıyorsun? O para verilir mi?
Al tabii kardeşin, senin olsun, ver paraları. Vay. Paraya bak.
Nisa geldim, kurtaracağım seni. Hadi çık.
Çıktım. Abla beni kurtaracağını biliyordum.
Canım kardeşim.
Hadi abla beni takip et.
Oo Nisa kazandım. Aa Nisa nereye gitti? Nisa neredesin?
Buradayım buradayım.
Nisa neredesin?
Televizyonun içindeyim.
Ay nereye gitti bu kız? Baba baba. Nerede bu kız ya?
Ne oldu? Beni çağırdınız. Ne oldu?
Baba baba sen mi geldin?
Ne oldu?
Baba biz burada PlayStation oynuyorduk, birden Nisa kayboldu.
Nisa kayıp mı oldu?
Evet.
Buradayım buradayım.
Burada bir yerdedir, saklanmıştır.
Baba hayır, gözün yanındaydı, hemen puf diye kayboldu.
Her zaman yaptığı şey. Burada yanında mı kayboldu?
Evet.
Kızım şaka yapıyordur, bir yerlerdedir. Nisa neredesin?
Baba.
Öbür odalara gelmedi.
Baba hayır.
Kızım en son bu odada beraberdiniz siz.
Baba bilmiyorum, birden kayboldu.
Bak şuralara Nisa çık, bize böyle şakalar yapma.
Baba her yere baktım ama yok.
Nisa şaka mı yapıyorsun? Ne oldu?
Baba, baba dur.
Ha ses.
Buradayım buradayım. Televizyonun içinden kurtarın beni.
Melisa, Nisa'nın sanki sesini duyuyorum bir yerden.
Sesi mi? Dur dur, senin arkandan geliyor sanki.
Nereden geliyor?
Beni kurtarın.
Baba televizyonda.
Televizyonda mı?
Evet.
Nasıl kurtaracağız seni?
Nasıl kurtulacağınızı söyleyeyim. Şimdi ilk önce eve gelen karakterlerden kurtulmanız lazım.
Karakterler mi?
Sonra tekrar buraya gelin, ne yapacağınızı söyleyeceğim.
Melisa karakterler diyor. Karakterleri yenmemiz lazımmış önce.
Evet baba baba.
Nasıl yeneceğiz?
Ben süper güçlerimi kullanarak karakterleri yenebilirim.
Oh süper. Süper Melisa. Senin süper güçlerin var ya.
Evet.
Onları şimdi kullanmanın vakti. Şimdi kullanıyoruz. Yürü gel.
Tamam.
Karakterleri karşılayalım. Kapıdan girecekler.
Tamam.
Ayarlayacağım.
Dondurmacı Ruth.
Ruth mu geldi?
Evet, kapıyı zorluyor.
Tamam. Zorluyor mu? İçeri girecek.
Evet.
İçeri girdiği anda Türk işine devam ediyoruz Melisa.
Tamam. Gel bakalım dondurmacı Ruth, sana Türk işi. Haydi bakalım Nisa'yı kurtarmak için.
Polyasa karşı, buraya karşı sağlam olan.
Ha gitti.
Gitti. Evet.
Harikaydın. Ruth da gitti.
Evet.
Aa, bu ne?
Yukarıdan ses.
Yukarıdan geliyor ses. Bakalım üçüncü karakter.
Ben buraya nasıl girdim ya?
Nisa'yı nasıl çıkaracağız televizyondan onu bilmiyorum ama biraz işiniz bitince gelin ben size söyleyeceğim nasıl çıkaracağınız dedi.
Baba, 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 baba kaç tane karakter olduğunu buldum.
Kaç tane?
6 tane, çünkü bizim oyunumuzda 6 tane karakter vardı.
Aa, o zaman 6 tane. En son Nisa'nın yanına gidiyoruz.
Evet.
Nisa bize söyleyecek televizyondan nasıl çıkardığını. Ses. O yukarıdan geldi. Bu karakter kim? Melisa bu karakter kim?
Baba orada. Demek Karton Dog sana da Türk işi. Nisa için. Oo, çok güçlü oldu bu. Sen de tamamsın. Baba baba bunu da hallettim.
Bu da tamam mı? Bu da Türk işi.
Evet. Evet. Baba kaç karakter oldu?
Süperdin Karton Dog. Üçüncü bu.
Ne yaptılar bunlar acaba ya?
Yürü Melisa, asansörü aç.
Baba sen orada dur.
Tamam ben buradayım. O 5'te. 6'da.
Squid Game. Nisa için.
Melisa ne oldu? Türk işi.
Baba bu da Squid Game'di.
Squid Game, Türk işi Squid Game'i de hallettin.
Evet. Baba 4 karakter oldu.
Melisa bu da tamam. Kaç?
2 karakter kaldı.
Yalnız diğer ikisi nerede Melisa?
Baba dur.
Ne oldu?
Baba galiba evden geliyor.
Ses? Hayır. Aşağıdan mı? Hayır, evden geliyor. Aşağıdan gelmiyor. Evden geliyor.
Yankılanıyor.
Yoksa Nisa televizyondan mı çıktı? Çıkmış olabilir mi?
Bakalım.
Bakalım yürü. Koş, doğru söylüyorsun.
Belki de karakterdir.
Koş koş. Çıktı mı televizyondan? Çıkmış mı?
Yok daha çıkmadım, buradayım. Sizi bekliyorum, çabuk olun.
Tamam çıkaracağız çıkaracağız Nisa da. Ama 5 ve 6. karakterler nerede Melisa?
Baba dur.
Ne oldu?
Baba dur. Ses geliyor sanki.
Ses nereden geliyor? Nereden geliyor? Yok. Evin içi, odanın içinden bir yerden mi geliyor?
Baba koridordan geliyor.
Koridordan. Melisa ses buradan geldi. Biz 3. ve 2. karakterleri orada gördük.
Evet.
Tekrar mı geldiler?
İnşallah gelmez.
İnşallah. Ne oldu?
Baba, acaba buraya geldiğimiz için tekrar butonum olmuş olabilir mi?
Yok ya, sanmıyorum.
Aha baba.
Kim o?
Karton Cat. Sana en büyük Türk işi. Nisa için. Sen de tamamsın. Baba evet, Karton Cat'i gönderdim.
Vallahi Melisa en güvenli yer neresi biliyor musun? Senin arkası. Ben senin arkanda geziyorum. Hep böyle çok güvenli. Sen hallediyorsun.
Sen sonuçta arkamdasın.
Aynen Türk işi. Vallahi çok iyi hallediyorsun ya. Ne kaldı?
Baba bir karakter kaldı.
5. Öbür karakter yok.
Baba nerede?
Ne bileyim ben, davet mi göndereceğiz? Niye gelmedi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Allah'ım yarabbim, Nisa çıktı mı? Baksana bir. Koş.
Bakalım.
Nisa çıktın mı? Nisa.
Nisa.
Sizi bekliyorum, çabuk olun.
Melisa daha bu çıkmamış. Ne oldu?
Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bilmiyorum ama bir yerden ses.
Baba bu odadan geliyor.
Odanın içinde bir yerde saklanmış.
Evet.
Hayır, bu 6. karakter çok mu küçük? 6.
Baba ya da belki çok...
karakter çok mu küçük? Yok.
Baba belki boyu küçüktür.
Hayır ya, bu kadar da küçük olmaması lazım.
Güçleri büyüktür.
Bu kadar yerlere sığacak kadar mı küçük? 6. karakter bu kadar küçük mü ya? Bilmiyorum ki.
Baba kimi soracağımızı buldum, maymuş.
Maymuşa mı soracağız?
Evet.
Aa, maymuş. Maymuş biliyordur belki yerini.
Evet. Maymuş maymuş. 6. karakterin yerini biliyor musun?
Altıncı karakter mi? 5 tanesi geldi mi?
Evet geldi.
O zaman altıncısı yoldadır. Bence altıncı karakter kapıdan içeri girecek. Evet. Altıncı kapıdan girecek. Arkadaşlar kapının önüne gidin. Kapının önüne gidin ve orada bekleyin. Altıncı karakter kapıdan içeri girecek.
Oh.
Baba kapıya gidin diyor.
Kapıya gidin diyor. Maymuş teşekkür ederiz. Melisa koş kapıya.
Hadi hadi.
Kapıda karşılayacağız. 6. karakter kapıdan gelecek.
Evet. Baba koş koş.
Geldim. Ne oldu? Var mı kimse?
Baba kimse yok.
Kimse yok. Maymuşun dediğine göre ama maymuşun...
Yakında gelecek.
Evet, 6. karakter kapıdan içeri girecek.
Bunu da yeneceğim.
Arkadaşlar 6. karakterden sonra Nisa'yı televizyondan çıkartacağız.
Evet.
Ama Nisa'yı televizyondan nasıl çıkartacağımızı bilmiyorum. Onu da Nisa söyleyeceğim dedi.
Evet doğru ya.
Evet, 6 tane karakteri halledin. Yanıma gelin, ben size beni nasıl çıkartacağınızı söyleyeceğim dedi. Melisa baksana bir daha.
Evet demek ki bilgileri öğrenip gelecek.
Aynen doğru söylüyorsun. Bir daha baksana. Gelen oldu mu?
Baba geldi.
Kim geldi? Kimmiş?
Hulk gelmiş baba, Hulk.
Hulk, Hulk.
Evet.
Ah, Hulk geldi.
Dediğin Hulk.
Oh, içeri. Yeşil olan.
Baba yenerim değil mi ya?
Yeşil olan değil mi?
Evet.
Melisa Türk işi içeri girdiği anda başlıyor.
Tamam.
Oh, ne oldu?
Baba şey kapı açılıyor, gel çık.
Vallahi kapıdan ses geliyor. Dur bakayım. Ah, yok ya, açamaz ki kapıyı.
Baba açamaz, anahtar yok.
Hulk nasıl açacak kapıyı? Anahtarı yok.
Baba şey kapı mı açılıyor bana mı öyle?
Vallahi sana öyle geliyor. Kapı açılmıyor değil mi?
Yok baba açılıyor.
Ha? Nasıl açılıyor ya?
Vallahi açılıyor.
Vallahi kapıyı açıyor. Anahtarı mı var bunun?
Baba bence sen geri git, ben halledeyim.
Melisa ben geri gidiyorum. Sen Türk işiyle başla.
Tamam.
Dur bakayım. Allah. Melisa Hulk bu. Türk işiyle başla, tamam mı? Ben kaçıyorum Melisa, sen hallet.
Tamam. Tamam. Gel bakalım Hulk. Sana daha önce hiç görmediğim bir Türk işi. Hadi bakalım Türk işi. Nisa için. Sen de tamamsın. Baba baba.
Ne oldu?
Baba Hulk da gitti.
Hulk'la gitti mi?
Evet.
Harikasın, kapıyı ört.
Kapıyorum.
Aa, şu an kaçıncıyı gönderdik Melisa?
Altıncı.
6. karakteri gönderdik.
Baba.
Evet, o zaman şimdi nereye gidiyoruz?
Nisa'nın yanına.
Nisa'nın yanına. Soralım televizyondan nasıl çıkaracağımızı.
Hadi koş.
Evet Nisa, biz geldik. Televizyondan nasıl çıkacaksın?
Evet.
PlayStation'ın kollarını elinize alın. İkisi de ortada aynı anda basın.
Baba gel şimdi.
Geldim Melisa, ne yapıyoruz şimdi?
Baba sen şuna basacaksın, ben buna basacağım.
Tamam. Tamam, ışıkları. Oh Melisa, ışıklar yandı.
Evet bak yanıyor. Evet bak yanıyor.
Seninki yandı mı?
Benimki de yandı bak.
Tamam, şimdi ne yapacağız? O start'a basacağız.
Baba şimdi start düğmesine basacağız.
Ama aynı anda.
Evet ama Nisa'nın söylemesi lazım baba.
Aynı anda nasıl basacağız?
Aynı anda basın diyecek.
Ah tamam Nisa, sen bas dediğinde basacağız o zaman.
Basın.
Baba şimdi.
Bas.
Aa baba çıktı.
Çıktı. Oh Nisa. Nisa gel.
Baba çıktım.
Nisa gel. Vallahi kurtardık seni Nisa.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Aa, nasıl oldu da sen içeri girdin?
Baba bilmiyorum, birden oyun oynayıp içine girdim.
Ablan. Evet ablan söyledi, PlayStation oynuyor musunuz? Buradan birden televizyon içine girmişsin.
Evet. Ha.
Nisa bir şey diyeceğim. Melisa Süper Türk güçlerini kullanarak ne yaptı biliyor musun? 6 tane karakteri yendi.
Evet, yendim demiştim.
Evet seni televizyon... Evet seni televizyondan çıkarmak için süperdik. Bravo Melisa.
Bak.
Süperdik.
Scary Teacher. Balonlarım. Eyvah Scary Teacher. Eyvah balonlar uçtu. Scary Teacher geliyor. Nereden çıktı bu Scary Teacher ya? Babam da ortada yok.
Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun?
Baba, baba.
Aa sesini duyuyorum bir yerde.
Baba, Scary Teacher geldi.
Aa sen burada mıydın?
Evet baba, Scary Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu.
Aa, kim geldi dedin?
Scary Teacher.
Nisa ormandayız. Scary Teacher'ım. Aa Nisa Scary Teacher'ın evi buradaydı.
Baba bak sesi de geliyor. Evet.
Evinden dışarı mı çıkmış?
Ya ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı? Ne tarafa?
Baba arabaya doğru gitti.
Arabaya doğru mu?
Evet.
Eyvah! Nisa arabanın kapısı açık mıydı?
Baba çıktı.
Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki.
Evet. Hayır.
Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa Nisa, Nisa yürü.
Ne bileyim baba.
Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Ah Nisa bizi buradan görecek, gel gel. Nisa, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et.
Of baba ya, senin yüzünden yolumuzu kaybettik.
Ya ne bileyim ben, oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa.
Baba arabayı buraya nasıl getirdi?
Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı.
Baba bir de tabletle oynuyor.
Tableti de bulmuş. Eyvah.
Evet.
Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini.
Evet baba.
Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hücum. 1, 2, 3 koş. Nisa eğil. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım bekle. Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El frenini indirmeyi bilmiyor.
Baba o zaman gidemez.
Ondan gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Aa Nisa ne yaptı bu?
Baba.
Nisa manyak silecekleri çalıştırdı.
Baba tavana çıktı.
Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış.
Baba yukarı çıkıyor.
Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa, aa bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım.
Evet baba. Aa bakın.
Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var, aç bagajı.
Baba silahımız var.
Dur ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa arabanın önünde.
Baba. Evet bak orada.
Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım.
Baba.
O bakıyor etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa.
Oo.
Nisa ne buldum? Smurflerimiz var.
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi bunu da buraya oturacağım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen buraya geleceksin. Sonra sen patlatacaksın.
Tamam. Tamam anladım. Yok yok yok.
Sonra korku bırakacak.
Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Ne?
Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de Smurf'ü var ya. Smurf'ünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen Smurf'üyle orada dur.
Böyle.
Evet orada kal. Evet Scary Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum.
Tamam. Git baba tam zamanı.
Gidiyorum Nisa. Evet. Scary Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet gördüm. Hey Scary Teacher kaldır kollarını. Arabadan in. Tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su nerf'i var. Arabadan in. Tableti bırak. O telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa senin tableti almış. Benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa. Etrafını sardık. Hiçbir şey yapamaz. Çabuk Scary Teacher şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa?
Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel, yakaladım. Konfetiyi uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfetiyi patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. Senin tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel.
Geldim baba.
Gel gel, yakaladım. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdım, tamam mı? Benim de telefonu almış. Şimdi Nisa konfetiyi patlatıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Nisa gel gel.
Sen patlatacaksın.
Bunu evet konfetiyi ben patlatayım. Bunu şoka sokalım, tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım.
Kaç. Hadi baba patlat.
Tamam patla. Aa nereye gitti bu? Aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum.
Tamam.
1, 2, 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa, Scary Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu.
Dondu.
Dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet kaldı kaldı, burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Nisa.
Baba da.
Nisa bin çabuk, arabaya bin. Nisa. Oh yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu?
Emniyet kemerini taktım.
Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Scary Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet.
Baba ne yapmış baksana.
Heh. Ne yapmış?
Bak çıkarmış.
Heh. Aa çıkarmış, sökmeye çalışmış. Telefonunu sana vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet Scary Teacher görüşürüz. Bye bye. Nisa burada kaldı.
Çak baba.
Çak Nisa. Burada bıraktık Scary Teacher'ı. Görüşürüz. Bye bye. Nisa kurtulduk şundan. Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.